Düzenlenen toplantıya Şehir Tiyatroları Yönetim Kurulu üyesi Murat Atak, Genel Sanat Yönetmeni Tolga Tümer, Genel Sanat Yönetmen Yardımcısı Oyuncu Murat Danacı, D21 oyunun yönetmeni Emre Basalak, Yaşasın Demokrasi oyunun yönetmeni Ali Eyidoğan, Ödenmeyecek Ödemiyoruz oyunun yönetmeni Burcu Tutkun ve Şehir Tiyatroları Dramaturgu ve Eskişehir'in Kuklaları Proje Sanat Danışmanı Şafak Özen ve basın mensupları katıldı. Toplantının açılışında yeni sezon çalışmaları hakkında bilgi veren Şehir Tiyatroları Genel Sanat Yönetmeni Tolga Tümer konuşmasında şunları söyledi.
2022-2023 sezonumuz Ekim ayı, yani 4 Ekim'den itibaren açmış bulunacağız. Geçen sezon büyük bir çaba göstererek geçen sezon büyük çalışmalar yaptık. Tabii ki pandemi koşulları nedeniyle ama buna rağmen sezonumuzu, oyunlarımızı seyircimizle buluşturduk. 22 yıldır 150 temsile yakın temsile ulaştık. 2,5 milyonu geçmiş seyircimize ulaştık. Bu büyük bir gurur kaynağı. Geçen sezonda yaklaşık turneler dair 50 bine yakın seyirciye ulaştık. 50 bin rakamı birazcık daha önceki senelere göre az gelebilir. Az önce söylediğim sebeplerden dolayı. Çünkü sezonu yarı salon seyircilerle açtık. Sonra tam seyirciye döndük fakat kapanmalar oldu. Oyunlarımızın biletleri çıktığı andan itibaren aynı gün içinde bitiyor durumda olmuştu. Turneler yaptık. Bu turnelerle yaklaşık 5000'e yakın seyirciye ulaştık. Yurt içi ve yurt dışı turneler üzerinden.
Şehir Tiyatroları Yönetim Kurulu üyesi Murat Atak da konuşmasında 22. sezonumuzu açarken rüştünü ispat etmiş tiyatromuzun gururu ile yeni sezona merhaba demek istiyoruz dedi.
22. sezonumuzu açarken bugün rüştünü çoktan ispat etmiş olan tiyatromuzun gururuyla yeni sezona merhaba demek istiyorum. Anadolu'nun göbeğinden, Eskişehir'den merhaba deyip perdelerimizi her yıl olduğu gibi Ekim ayında yine büyük bir gururla açacağız.
Toplantı sonrası basın mensupları ile birlikte fotoğraf çektiren Şehir Tiyatroları ekibi son olarak yeni sezonda da tiyatro severlerle buluşmayı heyecanla beklediklerini belirtti.